Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ne var ne yok Bulut?
İyiyiz efendim.
Merhaba. Fuat burada mı?
İnci Hanım'ın yanında.
Görüşüyor mu İnci İskender'le?
Adam cezaevinde efendim, nasıl görüşsün?
İskender'le dedim Bulut.
Bildiğim hayır.
İyi.
Ben biraz daha kalırsınız diye düşündüm New York'ta ama...
Bir ay bile çok geldi Bulut. Otur. Seninle konuşacaklarım var. Medya hariç bütün sektörlerden çıkıyoruz.
Anlamadım Davut Bey.
Dengeler bir süre için geri çekilmemizi gerektiriyor. Bütün işlerden vazgeçeceğiz ya da vazgeçmiş görüneceğiz. Limanları satacağız, bankaları satacağız. Alışveriş merkezlerinin yönetimlerinden çıkacağız. Hisse devredeceğiz.
Neden yok olmamıza karar verdiniz Davut Bey? Bütün gücümüzü yitiririz.
Ortada harp var Bulut. Bana medya gücü yeter. Bırakalım diğerleri yok olduğumuzu düşünsünler. Birbirlerine girsinler. Sattıklarımızı nasılsa yarı fiyatına bir ara geri alırız. Beyler, ben bazı sektörlerden çekiliyorum.
Hayırdır Davut Bey? Hangi sektörler krize girecek ki sen çıkıyorsun?
Bu kez çekilme sebebim şahsi. İki varisim var. Maalesef oğlum işlerime talip değil. Kızımsa bütün bu yükü kaldıramayacak kadar genç. O yüzden medya sektörü haricindeki iş kollarıma dair tekliflerinizi bekliyorum.
Aramızdaki centilmenlik anlaşması bitti mi?
Hayır. O yüzden sizleri davet ettim. Çok sayıda yabancı yatırımcı iştiraklerime talip olacaktır. Ama öncelik hakkı sizin.
Ben bankanıza talibim.
Cemal Bey, profesyoneller incelesin, bize makul bir teklifte bulunursanız size devretmeye hazırız.
O, limanları ben alırım.
Limanları danışmam lazım. Eğer olumlu karar çıkarsa hay hay Kudret Bey.
Danışacağın Polat Alemdar değil herhalde.
Onunla tek bir limanda hissedarız. Danışacağım Polat değil. Büyük dostlarım.
Onlar nasıl müsaade edecek bu konjektürde Davut Bey? Amerikan savaş gemileri Karadeniz'de tatbikat yaparken limanların bizim elimize geçmesine?
Ne fark eder Kudret Bey? Romanya NATO ülkesi, Bulgaristan Avrupa Birliği'nde, Ukrayna ise zaten müttefikleri. Bizim limanlar eskisi kadar olmazsa olmaz değil. Ama yine de danışacağım.
Davut Bey, elinizden çıkarmak istediğiniz televizyonunuz, gazeteniz yok mu?
Turancığım, medya sektörü hariç dedim. Medya sektöründe yaptığımız yatırımların henüz karşılığını alamadım.
Ben zararınız neyse karşılamaya hazırım.
Düşünürsem haber veririm. İş dünyasından da çekilirken bir süre görmek isterim. Kim benim aleyhimde konuşacak? Cevap vermem gerekirse elimde medya gücüm olsun isterim.
O halde benim de gazete kurmama bir şey demezsiniz.
Ne büyüklükte bir gazete?
İlk dörde girecek büyüklükte değil.
İyi düşünmenizi tavsiye ederim Turan Bey. Bir anda kamuoyunun gündeminde olacaksınız. Bütün ilişkileriniz araştırılacak. Dostunuz olanlar size düşman olacak. Çok baskı yiyeceksiniz. Hem siyasetten hem iş dünyasından. Size bu sektöre girin diyenler umarım bütün bunları hesap etmiştir.
Hala en büyük reklam verenlerden biriyim Davut Bey. Benim karşımda olacağınızı zannetmiyorum. Siyasete gelince 50 yıldır işbirliği içinde hareket ediyoruz. Benim açıklarım varsa onların da var.
Davut Bey, bu kararınızın İskender Büyük'le ne kadar alakası var?
İskender benim muhatabım değil. Sizin muhatabınız. Size tavsiyem batan geminin içinde yer almamanız.
Biz batan geminin içinde değiliz Davut Bey. Arkasındayız.
Gel.
Efendim, Yıldız cezaevinden çıkmış.
Haberim var.
Bu nasıl iş Davut Bey? Biz adamı öldürmedik içeride yatsın diye. Adam elini kolunu sallaya sallaya çıktı.
Sen de benim bu gücü küçümsememi istiyorsun öyle mi Bulut?
Küçümsemeyelim de Davut Bey. Ne yapalım peki?
Otursana.
Yıldız'la birlikte çalışacağız.
Nasıl çalışacağız? O bize ihanet etti.
Ben çalışmayacağım. Kızım çalışacak.
Kusura bakmayın ama kızınız da ihanet etti.
Bütün İskenderciler bir araya gelsinler Bulut. Onlar bizi idare ettiklerini düşünsünler. Polat onları öldüreceğini zannetsin. Biz de hepsini yok edelim.
Nasıl olacak? Küçülmemiz talimatını verdiniz.
Biz küçülmüyoruz. Sırtımızdaki kamburları atıyoruz. Onlar bu kamburların altında kalacaklar Bulut.
Bu taraftan efendim.
Gel Yıldızım, gel.
Efendim, her şey için çok teşekkür ederim.
Yıldızım, ikimiz de cezaevinde güzelce dinlendik. E şimdi çalışma zamanı.
Hazırım efendim. Ama nerede?
Ne demek nerede? Her zamanki yerinde. Davut İnci'yi işlerin başına getiriyormuş.
Öyle mi? Sadi Paşa işini duydum. Kimin üstüne kalacak?
Örgütün,
Örgüt soyut bir şey. Muşahhaslaştırmak lazım.
yani?
Kamuoyuna bir canavar sunmamız lazım. Hikayesiyle, kişiliğiyle. Dikkat çekecek ve insanların nefretini kendine çekecek biri.
Uğur Mumcu da yok hikayesi olan bir canavar.
İrfan tatmin etmedi insanları. Benim kastettiğim o. Tabii ki bilinçli yaptınız. İnsanların kafasında hala boşluk bıraktınız. Ama bence hem Abdi İpekçi işi hem de bu Dink işi daha başarılı oldu. Kamuoyuna sunuş itibariyle.
Yok, katılmıyorum sana.
Siz bilirsiniz. Ama bence sadece örgüt yetmez. Bir adamı sunalım öne. Önce insanlar onu parçalayıp tatmin olsunlar. Sonra da siz bizi kandırıyorsunuz diye devlet yöneticilerini yıpratalım. Bir taşla iki kuş vuralım.
Sana linç edilecek adam mı lazım? Muro.